Açık Tribün'den herkese iyi geceler. Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Galatasaray Fenerbahçe Türkiye Kupası maçından sonra beraberiz. Galatasaray'ımız bu akşam Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup etti. Çok da güzel bir futbol oynadı. Özellikle ilk yarı müthiş, harika bir futbol oynadı. Geçen Beşiktaş maçında çok kızmıştık Okan Hoca'ya. Takıma çok sinirlenmiştik ama bu akşam da hakkını vermemiz gerekiyor. Mükemmel bir mücadele. İşte Galatasaray'dan beklediğimiz, 2-3 aydan beri beklediğimiz, 2-3 aydır bize göstermedikleri futbolu sonunda oynadılar. Ve bu akşam hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Öncelikle çok mutluyuz. Harika bir gece oldu bizim için. Daha sonrasına gelecek olursak Galatasaray'ın oyununa geleceğim ama ilk önce şunları söylemem gerekiyor. Mourinho, sen kötü bir şey de söylemek istemiyorum ama Mourinho sen gerçekten rezil bir adamsın. Rezil bir insansın. Yani bu kadar başarı, bu kadar işte kupalar, şampiyonluklar falan hepsi hikayeymiş. Senin kim olduğunu, ne olduğunu, nasıl bir yani ezik olduğunu bu akşam görmüş olduk. Bu kadar mı? Yani bir insan bu kadar mı çirkefleşebilir? Bir insan bu kadar mı kötü olabilir? Bir insan bu kadar mı kendini düşürebilir? Sen iflas ettin bu akşam Mourinho. Kazandığın o kupalar, şampiyonluklar, işte İspanya, İngiltere vesaire hepsi, hepsi yerle bir oldu. Çünkü sen gerçek yüzünü, ya gerçi Türkiye'ye geldiğinden beri son bir seneye yakındır biz bunun farkındaydık. Sevgili Fenerbahçe taraftarına da anlatmaya çalıştık dilimiz döndüğünce ama anlamıyorlardı. Bir musibet bin nasihatten iyidir sözü tekrar etti. Bu akşam senin gerçek yüzünü kendi taraftarın da gördü. Sıfır futbol, sıfır organizasyon, sıfır motivasyon. Sadece konuşuyorsun. Sadece hakeme itiraz ediyorsun. Sadece medyayı algınlarınla yönetmeye çalışıyorsun. Geldiğinden beri işte Instagram'dan videolar çekip Avrupa'da falan basında yayınlıyorsun işte. Çünkü işte takipçin çok, dünyaca sen tanındığın için falan. Artık bu akşam yaptığın o rezilliği de gider Instagram'da paylaşır. Bütün takipçilerine izletirsin. Ama gerçekten sen çok rezil bir insanmışsın. Bugün kendi kendine bunu tekrar ispatlamış oldun. Başarısızlığın üstünü örtmek için ne gerekiyordu diye düşündüğün gerçi bu senin karakterinmiş. Düşünmene de gerek yok. Uygulamaya geçtin. Yine basın toplantısına çıkmamak için böyle bir şey yaptın. İlk basın toplantısına da yok 10 dakika oldu, 15 dakika oldu diye çıkmamıştın. Okan Hoca'yla 3 tane maç yaptın. 2 mağlubiyet. İkisi de kendi standında, kendi sahanda, kendi evinde, seyircinin önünde bir beraberlik. Senin artık futbol adına bir şey veremeyeceğini bütün dünya görmüş oldu. Algılarla bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Fenerbahçe'de bunun için çok uygun bir yer. Çünkü Fenerbahçe son 11 yıldır algıyla yönetilmeye çalışan bir kulüp.
Sen de onlar için bulunmaz bir paravandın. Bu paravanı Galatasaray bu akşam yıktı. Çok güzel bir oyunla yıktı. Offside'dan gol atmana rağmen yıktı. Hacı Osmanoğlu, sen de bir kez daha niyetini, TFF'nin, daha doğrusu federasyonun niyetini de bir kez daha bütün herkes gördü. 2 metre offside'e gittin, gittiniz gol verdirdiniz. Sırf Galatasaray fark atmasın diye oyunun yönünü değiştirdiniz. Yoksa Galatasaray tarihi bir farka gidiyordu bu akşam. Ama olsun, fark etmez. Aklı başında olan, futboldan anlayan, birazcık, birazcık ama birazcık vicdanı, merhameti, daha doğrusu aklı selim olan insan bu akşamki tiyatronun nasıl bir tiyatro olduğunu görmüşler. Yani yapı, sapı, kapı falan diyordunuz ya. İşte bunların hepsini bu akşam size tek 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 yutturduk. Artık bu saatten sonra ne konuşacaksınız? Hangi bahanenin arkasına sığınıp bu taraftarı motive etmeye çalışacaksınız? Merakla bekliyorum ama sahada kimin daha iyi olduğunu bu akşam da göstermiş olduk. Hani geçen sene tesadüfen 1-0 yendiniz de diyordunuz ya, gerçek şampiyon biziz. İşte gördünüz. Bu sene gördük işte. Galatasaray futbol oynadığı zaman, Galatasaray sahaya odaklandığı zaman Galatasaray'ın bu ligde, bu şeyde, organizasyonda yenebilecek bir takım yok. Galatasaray geçen hafta Beşiktaş maçında kötü oynadığı için yenilmişti. Ama gerçek Galatasaray bu akşam çıktı. Çatır çatır topunu oynadı ve Fenerbahçe'yi sahadan resmen sildi. O uydurma offside olmasaydı da büyük ihtimalle de çok güzel bir, çok tarihte bir fark olacaktı ama bu ilk maçta oynanan, ilk Kadıköy'de oynanan maçta da o zaman Atilla Karaoğlan yapmıştı. Bunun aynısını uydurma penaltı vermişti. Galatasaray'ın önünü kesmişti. Bu akşam da gene Cihan Aydın, Kukla Cihan Aydın geldi. Fenerbahçe'yi tarihi farktan kurtardı. Mourinho için söyleyeceklerim, Fenerbahçe yönetimi için söyleyeceklerim bu kadar. Son olarak Sayın Acun Ilıcalı, çık şimdi yabancı hakem diye konuş. Yabancı VAR hakem diye konuş. Yok işte yapı var diye konuş, sapı var diye konuş. İstediğin gibi konuşabilirsin. Artık akıllı olan Fenerbahçelerin de seni dinleyip sana inanacağını hiç düşünmüyorum. Zaten çoğu Fenerbahçe'de şunun farkında artık, Fenerbahçe top oynamıyor. İyi bir kadrosu var, kaliteli bir kadrosu var. Göreceli iyi bir hocası var ama Fenerbahçe top oynamıyor. Bu akşam bunu bir şekilde bir kez daha görmüş olduk. Bir tane derbi kazanamadı bu adam bu ligde, bir tane. Ve bu akşam gitti. Başarısının önünü örtmek için, üstünü örtmek için gitti. Okan Hoca'ya fiziki saldırıda bulundu. Bakalım federasyon bu harekete kaç maç ceza verecek? Çok merakla bekliyoruz. Sahaya dönecek olursak bugün harika bir takım, mükemmel bir takım, müthiş bir takım. Galatasaray futbolcuların tek tek hepsini tebrik ediyorum. Hele ilk yarıda bayıldık. Şahane bir maç oldu. Mükemmel bir maç oldu. Tebrik ediyorum. Sanchez'in son anda çıkardığı top, Osimhen'in hırsı, attığı goller, Barış Alper'in tekrardan kıpırdaması, Sara'nın, yani Sara'yı izlerken mest olduk bu akşam. Müthiş bir Sara izledik. Harika bir Sara izledik. Yani Torreira, Kaan Ayhan, ya kimi, ya bütün futbolcuları tek tek saymaya kalkarsak hepsi mükemmel oynadılar. Okan Hoca kendini sahaya verdiğinde neler yapabileceğini tekrar göstermiş oldu bu akşam. Ve harika bir akşam oldu bizim için. Aslında maçın moduna girememiştik. Normalde Fenerbahçe Galatasaray maçları haftalar öncesinden insanlar moda girmeye başlarlar. O maçın havasına girmeye başlarlar. Bu maçta hem Fenerbahçe taraftarı hem Galatasaray taraftarı moda girememişlerdi. O havayı bir türlü yakalayamamışlardı. Ama maç başladı ve Galatasaray futbol oynamaya başladıktan sonra gerçekten biz de artık maçın içine girdik. Yani mükemmel bir Galatasaray izledik. Harika bir Galatasaray izledik. Buradan bütün takımı tebrik ediyorum. Ve bu futbolun devam etmesini istiyorum. İstiyoruz daha doğrusu bütün Galatasaray taraftarı olarak. Çünkü Galatasaray oynadığında, futbol oynadığında neler yapabileceğini gösterdi. Geçen hafta Beşiktaş maçı bir yol kazasıydı ve Okan Hoca'nın hatasıydı ama bu maçta tamamıyla Okan Hoca'nın inadından, çift forvet inadından vazgeçip Galatasaray'ın oynaması gerektiği gibi oynattığı için bu maçta kazanmış olduk. Ben bu galibiyetin Türkiye Kupası maçı olmasına rağmen ligi de etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray bu hafta bay geçecek, güzel bir dinlenecek. Fenerbahçe'nin zorlu Trabzonspor maçı var ve bence Fenerbahçe mental olarak dağılmış vaziyette. O yüzden Galatasaray'ın önü bu saatten sonra iyice açılmıştır diye düşünüyorum. Eğer biz kendi kendimize bir hata yapmazsak. Yoksa Fenerbahçe'nin bu futbolla haftalardır söylüyoruz, aylardır söylüyoruz Fenerbahçe'nin futbol oynamadığını. Ha, Galatasaray da son 2 aydır, 3 aydır top oynamıyor ama Galatasaray öncesinde biriktirdiği krediyle geldi buraya kadar. Şimdi bu kredinin de meyvelerini yiyor. Dediğim gibi müthiş bir akşam oldu bizim için. Harika bir akşam oldu. Çok mutluyuz. Yani bu gece huzurlu bir şekilde uyuyacağız. Bayram bitti ama bu akşam bayramın devamı gibi oldu bizim için. Beşiktaş maçıyla başlamıştık kötü bayrama. Ama finalde müthiş bir Galatasaray izleyerek, müthiş bir galibiyet alarak bayramımızı bitirmiş olduk. Başka ne diyebiliriz bu maçla ilgili? Yani o kadar sevinçliyim, o kadar mutluyum ki artık ne konuşacağımı da şaşırmış vaziyetteyim ama heyecanımı maruz görün. Ama gerçekten hele o, yani son olarak bunları bir kenara bırakırsak az daha Mert Hakan Yandaş'ı atlıyorduk. Sayın Mert Hakan Yandaş, futbolcu musun? Tiyatrocu musun? Sokak dövüşçüsü müsün? Yani nesin? Sen şimdi burada daha ağır şeyler söyleyeceğim ama bize yakışmaz. Ailen var neticede senin de ama sen gerçi ailene yakışır hareketler yapmıyorsun. Sen gerçekten çok rezil bir adamsın. Barış Alper sahayı terk ediyor. Adam bütün stadı dolaşmış, şeyine gidiyor. Yedek kulübesine, adam orada kalkıp küfür ediyorsun. Ya sen ne kadar utanmaz bir adamsın ya. Sen Fenerbahçe formasına yakışmıyorsun. Bak bilmiyorum Fenerbahçeler senin için ne düşünüyordur. Bence onlar da böyle düşünüyordur ama sen gerçekten bir de sana komutan falan diyorlar. Sana yazıklar olsun. Sen Türk futbolu için büyük bir vebasın. Yani gerçekten büyük bir vebasın. Yazıklar olsun sana.
İnşallah Fenerbahçe'den sonra seni hiçbir kulüp kabul etmez. İnşallah futboldan uzaklaşırsın be. Yani böyle bir şey olamaz ya. Yani 90'a kadar hiçbir şey olmayan maçta geldin 90'da yine ortalığı karıştırdın. İnsanlar birbirine düşürdün. Sana yazıklar olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Fenerbahçe'nin de bu futbolcu görünümlü artistten kurtulması gerekiyor artık bir yerden sonra. Çünkü gerçekten ve gerçekten Fenerbahçe taraftarının sıkıldığını düşünüyorum. Ez cümle toparlayacak olursak çok güzel bir galibiyet, harika bir galibiyet. Çok mutluyuz. İnşallah devamı gelir. Bu hafta bizim maçımız yok. İnşallah Trabzonspor Fenerbahçe'ye bir çelme takar. Umudumuz da o yönde. Takmasa da biz kendi işimizi kendimiz göreceğiz Allah izin verirse. Ve yolun sonu yine şampiyonluk. Çünkü neden? Hep söylediğimiz gibi sonunda iyiler mutlaka kazanır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Görüşmek üzere.